Arkadaşım şimdi bu videoda Güneydoğu Anadolu'da karşımıza çıkabilecek madenlerden bahsetmek istiyorum ki Güneydoğu Anadolu'da maden sorusu geldiğinde kesinlikle gidilecek maden petroldür. Türkiye'de ilk defa petrol arkadaşlar Raman Dağı'ndan bulunmuştur. Raman Garzan, dikkatli olun, yani Batman, tamam. Batman. Batman'da petrol hem çıkar hem işletilir. Bu özelliğe sahip arkadaşlar tek yerdir. Buna dikkat etmem gerekiyor. Başka nereler var? Adıyaman Kahta'da var arkadaşlar. Diyarbakır'da petrol çıkartılmakta. Siirt Kurtalan'da petrol çıkartılmakta. Yine biraz Doğu Anadolu sınırlarında kalacak ama Şırnak arkadaşlar, Gabar Dağı'ndan da biliyorsunuz ki gerçekten de Cumhuriyet tarihinin en büyük petrol rezervi bulundu. Petrol çıkarılmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Ama dikkatli olun, Batman'da petrol hem çıkar hem işletilir dedik. Bu bizim için önemlidir. Yine arkadaşlar bu yörede madenler denildiğinde aklımıza kaya gazı gelmesi gerekiyor. Türkiye'de kaya gazı denilince Diyarbakır arkadaşlar, Silvan'a gidelim. Tamam, kaya gazı denilirse nereye giderim? Diyarbakır, Silvan'a. Tamam, nereye gidiyorum? Diyarbakır, Silvan'a gitmem gerekir. Bu yörede yine doğalgaz bulunmakta. Doğalgaz nerede bulunmaktadır diye sorarlarsa Mardin Çamurlu'da arkadaşlar doğalgaz çıkarılmaktadır. Dikkatli ol. Haç demiştik. Hamitabat, Akçakoca, Çamurlu, Mardin Çamurlu'da doğalgaz çıkartılmaktadır. Yine yörede fosfatın olduğunu görüyoruz. Fosfat sorularında gideceğimiz memleket yine Mardin'de arkadaşlar. Mazı Dağı, Mardin Mazı Dağı'nda ne bulunmaktadır? Fosfat bulunmaktadır. Fosfat gübre yapımında kullanılır. Bize yetmez. Yurt dışından ithal ettiğimiz madenlerden birisidir. Asfaltit diye bize sorarsa da Şırnak'a gideceğiz. Şırnak'ta nereye gideceğiz? Silopi'ye gideceğiz arkadaşlar. Haritamda görünmüyor ki, dakika kaydıralım şöyle. Nereye gittik? Silopi'ye gittik arkadaşlar. Silopi'de de ne bulunmakta? Asfaltit. Hatta asfaltit ile çalışan tek termik santralimiz burada bulunmaktadır diyelim. Bunlar karşınıza madenler olarak çıkacaktır. Dikkatli olun, bu yörede arkadaşlar petrol, doğalgaz, asfaltit özellikle soru olarak karşınıza çıkar diyelim. Geldik arkadaşlar turizm. Yani bu yörede turizmden neler var? Kesinlikle UNESCO var. UNESCO deyince nereye gittik? Adıyaman, Adıyaman, UNESCO yazalım. Adıyaman Nemrut Dağı Milli Parkı'na gittik. Tamam. İlk UNESCO'muz neresi? Adıyaman Nemrut Dağı Milli Parkı. Sonra Diyarbakır'a geldik UNESCO'da. Neresi? Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri. Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri. Tamam. UNESCO Nemrut Dağı Milli Parkı, Komagene Krallığı. Başka neresi dedik? Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri. Başka neresi var arkadaşlar? Tabii ki de Şanlıurfa Göbekli Tepe. Göbekli Tepe dünyanın bilinen ilk dini yapılar topluluğu olarak da karşımıza gelir. Tarihin sıfır merkezi dediğimiz yer arkadaşlar. Bu yörede 3 tane karşına UNESCO çıkıyor. Dikkatli ol. Bunun dışında Şanlıurfa bizim için kıymetli. Şanlıurfa'da ne var arkadaşlar? Halilül, artık UNESCO'yu bıraktık, dikkatli ol. Sadece geziyoruz. GAP turuna çıktık. Halilür Rahman, Halilür Rahman Külliyesi. Halilür Rahman Külliyesi içerisinde kim var? Balıklı Göl değil mi? Hazreti İbrahim'in ateşin balığa dönüşüyle ilgili dini hikayesiyle karşımıza çıkan yer. Yine arkadaşlar aynı yerde karşınıza Ayn Zeliha, yani Nemrut'un kızı Zeliha'nın düştüğü de kabul edilen havuzda karşınıza çıkacaktır. Yine arkadaşlar Şanlıurfa'da bir milli park var, bilmeniz gerekiyor. Ben şöyle söylüyorum. Tek tek ağardı bak saçlarım tek tek diyor ya İbrahim Tatlıses. Arkadaşlar nereli? Şanlıurfalı. Oradan bağlayın. Tek tek dağları Milli Parkı burada bulunmaktadır. Tamam, dikkatli ol. Yine Urfa bize Halfeti olarak çıkıyor arkadaşlar. Halfeti Karagül olarak da yine sorularda karşınıza çıkar. Ben buraya Halfeti yazayım. Artı, artı ne diyelim arkadaşlar? Karagül değil mi? Karagül sorularında da karşımıza çıkacak. Memleket burası, dikkatli olmaya çalışalım. Arkadaşlar turizmde başka neresi var? Mardin bizim için çok kıymetli. Mardin'de ne var? Mardin'de Mor Yakup Kilisesi ve kim? Zeynel Abidin Camii. Tamam. Mor Yakup Kilisesi ve Zeynel Abidin Camii bulunmakta. Yine Mardin karşınıza gündüz seyranlık, gece gerdanlık sorularında da çıkar. Bu arada Mardin Midyat arkadaşlar. Tur Abdin. Dikkatli olun. Mardin Midyat. Mardin Midyat. Tur Abdin, manastır ve kiliseleri arkadaşlar özellikle soru olarak geliyor. Mesela burada Meryem Ana arkadaşlar Patrikhanesi var. Yine arkadaşlar buraya baktığımızda Safran Kilisesi burada bulunmakta. Bunlar bazen soru olarak karşınıza çıkıyor. Bu arada Mardin nasıl bir yer? Mardin gündüz seyranlık. Gündüz seyranlık. Gece gerdanlık. Tamam mı? Bu cümlesini de unutmayınız arkadaşlar. Biraz Türkçe dolaylama girdik mevzu bahisi ama yine sorularda karşınıza çıkabilir. Yine arkadaşlar yörede Gaziantep Nizip yöresinde bulunan Zeugma Antik Kenti vardır ki Birecik Barajı'nın suları altında kalmıştır. Zeugma Açık Hava Müzesi'nde burayı görebilirsiniz. Yine Batman'da arkadaşlar Veysel Eroğlu Ilısu Barajı'nın suları altında kalacak olan bir yer var. Artuklulardan kalma bir yer neresi? Hasankeyf arkadaşlar sorularda karşınıza çıkabilir.
Yine Diyarbakır arkadaşlar, Diyarbakır Silvan'da. Diyarbakır Silvan'da kim var? Malabadi Köprüsü Artuklulardan kalma bir yapıt arkadaşlar. Diyarbakır Silvan'da karşınıza çıkacak özel yerlerden birisidir. Ve Siirt. Siirt'te arkadaşlar özel bir yer var. İsmail Fakirullah Türbesi ve ışık kırılma mekanizması. İsmail Fakirullah ölünce öğrencisi İbrahim tarafından yaptırılmış. Demiş ki hocamın başucuna doğmayan güneşi neyleyeyim? Hocasına bir türbe yaptırmış ve türbe arkadaşlar ekinoks tarihlerinde güneşi hocasının başucunda alıyor. Mükemmel bir yapıt olarak karşınıza çıkabilir. Bir gün yolunuz Siirt'e düşerse de görürsünüz. Arkadaşlar bunlar size turizmde söyleyeceğim yerler. Buralara dikkat edelim. Bir kayak merkezi vermeyeceğim. Bu yörede bir kayak merkezi bulunmamaktadır. Böylelikle Güneydoğu Anadolu'yu da tamamlamış olduk.